Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Sürüngen dostları olanların beklediği video ile karşınızdayız. Daha önce paylaşmıştım biliyorsunuz. Türkiye'de ilk defa bir sürüngen, daha doğrusu bir yılan türü yasal oldu. Ve bununla ilgili heyecanımı o zaman paylaşmıştım sizlerle. Şu anda da o canlının geldiği videodasınız.
Evet, paket ulaşmış.
Hadi gel bakalım. Kaçmaz inşallah. Gerçi çok... Ama daha önceki videoyu izlemeyenler için önce kısa bir hatırlatma yapayım isterseniz. Bu canlı bana Güray Tayyar yani Egzopet tarafından gönderildi. Onunla işbirliği olarak düşünebilirsiniz bunu. Normalde ben canlının yasal olduğunu direkt ben telefon açtım kendisine. Hani bunu duyurmak istediğimi söyledim. O da sana da bir tane göndereyim mi dediğinde onu kıramadım. Kıramadım derken hani kendim için istedim, <laughs> kendim için de düşündüm. Hani kanal için de güzel olur. Kendi heyecanım için de güzel olur diye düşündüm. Ki bu ara sürüngenlerde güzel gelişmeler oluyor. Umarım devamı da gelecek diye düşünüyorum. Yani o yüzden reddedemedim teklifini. Sana da bir tane göndereyim dedi. Hatta gönderdiği canlı da benim kanalda daha önceden videosu da olan bir canlının morfundan. Yani aynı morftan daha doğrusu. Kanalda daha önce Sezai videosunu da çekmiştik. Muhtemelen yakında güncelleme videosu da gelir. Güncel bir Corn Snake bakım videosu da gelir. Paketi açmadan önce size kısaca bir Egzopet'ten bahsetmiş olayım. Güray dediğim gibi daha önceki videoda bahsetmiştim. Benim forumdan arkadaşım. Uzun yıllardır tanışıklığımız var. Ve Egzopet firmasıyla da 2019 yılında bir izin almıştı. Ball piton, mısır yılanı, süt yılanı, leopar gecko, Afrikan fat gecko gibi çeşitli türlerin üretim iznini almıştı zaten kendisi. Ama bunların Türkiye satışı mevcut değildi. Alamamıştı bununla ilgili izni. Sadece yurt dışına satış yapabiliyordu. Yakın zamanda gelen yasa ile birlikte Türkiye'de de artık corn snake'leri yasal bir şekilde satışa sunabildi. Bunlar da iguana'dan farklı olarak çip yok canlılarda. Kutuyu açtığımızda size faturasını da göstereceğim. Ve nasıl bir belgeyle geliyor bunu da göstermeye çalışacağım. Tabi belli yerleri blurlayacağım mecburen. Özel bilgiler olduğu için orada. Bu şekilde bu canlılara yasal bir şekilde bakabileceksiniz. Bu arada sizden ufak bir ricam var. Egzopet'in daha önce Instagram hesabı biraz şikayet edilmiş ve bu sebeple bir süre boyunca kapanmıştı. Yaklaşık bir 10-15 gün kapalı kaldı sanırım. Tabii Instagram'a bildirimde bulundular falan. Tekrardan açıldı hesap. Ama tekrar bu aynı durumun yaşanmaması için aşağıdan onları takip ederseniz çok sevinirim. En azından bir miktar da olsa destek olmuş oluruz. Aynı zamanda Egzopet'in yine web sitesi de şu an yapım aşamasında. Belki video yayınlandığında yapılmış bile olabilir. Onu da ben yine açıklamaya ve aşağıya ekliyorum. Oradan da siteye ulaşıp fiyatlarına ve canlıların türlerine bakabilirsiniz. Hangi canlılar olduğuna. Hadi lafı da uzatmadan artık bir otogara gidip geleyim ben. Görüşmek üzere.
Evet, saat gece 3. Bu saatte yine ne olur? Vlog olur. Veya otogara gitme olur. O yüzden otogara gidiyoruz. Uzun zamandır beklediğiniz bir canlı vardı. Hatta belki siz benden daha çok bekliyorsunuzdur.
Tabii ben de merakla bekliyorum. Ama gece 3.30'da olması tabii biraz <laughs> sıkıntı oldu. Fakat Sivas'tan Çanakkale tam 18 saat sürüyor ve fazla bir araç çeşidi yok. Saat 9'da oradan çıktı. Gece 3.30-5 arası burada olacak. Yani inşallah 5'e kadar uzamaz. Saat şu an tam 3. Bakalım, gideceğiz, göreceğiz. Bekleyeceğiz. Sonra buradayız yine. Görüşürüz. Evet, paket ulaşmış. İlk defa bir paket benden önce geldi. Ama çok bekletmedik muhtemelen. Hemen aldım. Şimdi stüdyoya gidelim ve açalım.
Evet, paketimi aldım. İsterseniz birlikte açalım şimdi paketten ne çıkacak, nasıl çıkacak. Ben de sizlerle birlikte görmüş olacağım. Tabii bantlarını ben söktüm daha kolay açmak için. Şöyle bir açalım. Evet, burada tanı kartı ve tanı fotoğraflarını görüyoruz. Burada var mı bir şey saklayacağım bakayım. Ben bunu size ekranda şu andan görürsünüz. Blursuz halini. Burada gerçekten çok detaylı fotoğraf var etkilenmiş. Canlı ile ilgili beyaz ekranda, beyaz screen'de güzel fotoğraflar çekilmiş. Üst kafa, yandan kafa sağ sol, alttan tüm vücut, üstten ve sol yandan tüm vücut olarak burada tanı fotoğrafları yer almış. Bunda az önce de bahsettiğim gibi yılanlarda çip olayı biraz mümkün olmuyor. Çipi atabiliyor yılanlar zamanla. Bu yüzden bu şekilde detaylı fotoğrafları çekilip tanı kartları oluşturuluyor ki bu canlı biraz büyüdüğünde biraz değişse de bundan yine de temel şeyler aynı kalıyor. O açıdan buradan kolaylıkla canlıyı ayırt edebiliyorlar bir kontrol durumunda. Burada üreticinin adı soyadı var. Güray Tayyar Şimşek. Firma ünvanı, imzası var, kaşesi var. Alan kişi ve adresimiz var. Ve burada o kadar detaylı bir yazmış ki <laughs> bunu okumaya ömrüm yetmeyebilir. Ben şu an ekrana koyayım bunu. Orada görmüş olursunuz. Morfolojik tanımı var. Dorsal turuncu üzerine siyah çerçeveli bordo bantlı, lateral 1/4 beyaz, 3/4 turuncu bordo, ventral beyaz plak ve birkaç turuncu renkli plak gözlenmekte. Yani neredeyse burada plakların tek tek yazmışlar. Dediğim gibi bunlar daha sonrasında bir sorun olduğunda canlıyı ayırt etmek için yapılmış bir not. Burada canlının doğum tarihi de var. 12.07.2024. 7. ayda yıl dönümünde kutlayabiliriz. İşte türün bilimsel adı var. Türün genel adı var. Morfolojisi bilmem ne filan vesaire durumları var. Arkasını çevirdiğimizde ise yine bir tane e-arşiv fatura var. Şu an ekranda görüyorsunuz. Size tam gösteremiyorum buradan. Çünkü benim TC kimlik numaram vesaire de var. Bir de yine Sivas İl Şube Müdürlüğü'nden av ve yaban hayvanları ile bunlardan elde edilen ürünler için düzenlenecek satış ve hibe belgesi var. Bu belgede de yine işte türün adı, türün genel adı, üretici kodu, işte kaç tane canlı var, marka no, halka no diyor. Muhtemelen sisteme giriliyor bunlar tek tek. Ondan sonrasında satışa çıkılıyor. CITES belgesine tabi değil Corn Snake'ler bu arada. O yüzden CITES belgesi gerekmiyor. Satış hibe amacı süs hayvanı olarak yazılmış burada. Bence gayet mantıklı. Şu kapakta da bir şeyler var galiba. Ona da bir bakayım. Onda ne belgesi var? Yılana bakmadık bu arada ama dur bakayım hatta. Şunu kenara alalım. Yani ısıtıcı pet de geliyor biliyorsunuz. Şöyle içinde göstereyim.
Isıtıcı pet hala sıcak olduğu için hiçbir sıkıntı olmamış. Ki bu canlı Sivas'tan Çanakkale'ye geldi. Tam 18 saat mi 20 saat mi öyle bir şey sürdü. Bayağı uzun bir sürede de geldi ama sağlam olduğunu düşünüyorum. Birazdan bakacağız şimdi biraz. Önce şunu belgeleri göstereyim. Belgeler önemli. Bakalım bunda ne varmış. Ben de ilk defa sizlerle birlikte görüyorum tabii. O yüzden sizlere de göstermek istiyorum öncesinde. Çünkü yılandan çok belgesi önemli biliyorsunuz. Türkiye'de sıkıntı yaşamamak için, sıkıntı yaşamadan yılan beslemek için. Burada da e-arşiv faturası ve içerideki belgelerin yine fotokopileri var. Muhtemelen hani otobüse veriliyor ya bunlar. Otobüse verildiğinde sıkıntı yaşanmaması için düzenlenmiş belgeler var. Ön tarafta da benim numaram vesaire var. Onu şöyle kenara kaldırdım. Ve geldik en heyecanlı kısmına derken. Evet ve şimdi geldik en heyecanlı kısmına. Kargomuz ne durumda ve canlımız nasıl bir şey acaba? Bu arada şurada bir tane kartvizit var. Kartvizitimiz de burada. Pardon canım. Kartvizitimiz de burada. Bu arada bunun da ismi yok. Daha iguana'ya da isim koyamadık. Yeni gelecek oğluma da daha isim bulamadık. Öneriniz varsa yorumlara yazın yine ya. Bulamıyoruz yani, olmuyor. İsim bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Evet. Canlımız sağlam bir şekilde gelmiş. Bilmiyorum sizden gölgesi gözüküyor ama burada gölgesi görünüyor. Şöyle küçük bir bez parçasında ve paketlenmiş halde. İçerisinde böyle peçete gelmiş. Ve ufak havalandırmalar var burada tabii. Ve canlımızı açalım bakalım. 18 saatlik yoldan geldi. Yorgundur. Bu arada corn snake'ler çok iyi kaçıcılar. O yüzden başlangıçta büyük teraryumlarda değil de böyle küçük bir plastik kapta, kaçamayacağı gibi bir plastik kapta bakmanız çok daha iyi olacaktır. Ben de bu canlıya o şekilde bakacağım. Hadi gel bakalım. Kaçmaz inşallah. Gerçi çok... Evet. Ay. <laughs> Hey dostum. Çok güzel ya. Burnu bembeyaz. Tabii siz şu an göremiyorsunuz. Bir solucan boyutunda olduğu için. Ben muhtemelen benimkini aldığımda da, ilk canlımı aldığımda da bu boylarda falandır. Ona da bir şu an ekran görüntüsü görmüşsünüzdür siz de.
Bugün sizlere corn snake'ler hakkında bilgi vereceğiz ve çok da güzel bir morfu şu an Kaan'ın elinde duruyor.
Evet. Bir karşılaştırırız. Ben de inan hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu. Dostum. Ne haber? Çok güzel. Size tabii bunun ben makro görüntülerini çekeceğim. Burada şu an hiçbir şey göremiyorsunuz. Altı da çok güzel. Şu alttaki pikselleşmeye bayılıyorum adam. Fotoğrafları Güray'ın kaliteli şeklinde görebilirsiniz şu an ekranda. Ama canlı çok güzel. Corn snake'ler bu arada biraz korkak, biraz ürkek olabilirler yavruyken. Bazılarında ufak ufak saldırmalar da olabilir. Hani ısırmaya yönelik ama ısırsa bile şu an hiçbir zarar veremez. Çok küçük çünkü. Büyüdüğünde bile ısırma olayı çok olmuyor. Isırsa bile dediğim gibi aşırı zarar verebilen durumlar olmuyor. Vay be.
Yıllar sonra. Bakalım darısı diğer yılan türlerinin başına diyelim. Belki ball piton yasal olur. Belki bir gün green tree piton falan yasal olur.
Adı üstünde abi, agresif hayvanlar.
Ama genelde handling tercih edilmeyen canlılar. Alacaksanız da öncelikle şöyle bir hook temin edip bu hook'la alıp canlıyı sakinleştirmek gerekiyor. Aynı şu an yapacağım gibi. Diğer türlerle de yani onu çok açıkçası bilmiyorum. Sosyallik alanında bir açıklama pek görmedim. Ama bunu yapmamız lazım.
Niye yapmamız lazım abi? Ne gerek var?
Yani çok zor ama. <laughs> En azından yani bu yılanın bile yasal olması gerçekten benim hiç beklemediğim bir andaydı. Daha Türkiye'de yılanın yasal olabileceğini hiç düşünmüyordum. O açıdan güzel bir gelişme oldu. Bu arada ben donmuş yemle beslemeyi düşünüyorum. Donmuş yem benim de gelecek. Hatta Bursa'ya gideceğim. Oradan alacağım donmuş yem. Eğer bulduğumda paylaşabileceğim bir firma olursa sizlerle de paylaşırım. Yani canlı yem verebiliyorsanız daha iyi olabilir. Şu an lap pinkisi falan yiyebilir. Ama canlı yem veremiyorsanız benim gibi donmuş yem de verilebilir. Bakalım ilerleyen zamanda dediğim gibi detaylı bir bakım videosu tekrardan çekerim. Çeşitli yemleme videolarını bilmiyorum, YouTube'a atar mıyım veya YouTube'da üyelere özel mi atarım bilmiyorum. Çünkü biraz yılanın beslenmesi biraz sıkıntılı işler olabiliyor. YouTube'da engel yiyebilir. Veya YouTube'dan şikayet edebilirim yine Egzopet'in hesabını şikayet edildiği gibi. O yüzden şu ana kadar hiçbir yılan beslenmesini kanala atmadım. Dediğim gibi buradan sonra da atar mıyım bilmiyorum. Üyelere özel belki atabilirim yine. Yine Instagram'da da o şekilde paylaşabilirim. Bakalım bunları zaman gösterecek. Hatta durun, ben bunu hazırladığım yerini göstereyim size. Şu an için böyle geçici bir yer hazırladım. Dipte bu fareler için kullandığım taban malzemesi. Neydi adı bunun ya? Talaş. Kemirgen talaşı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Direkt sadece peçete yapabilirsiniz. Ama bunun içinde de saklandığı için bir yandan da böyle bir zemin yaptım ben. Küçük bir su kabı koydum içine. Bir tane küçük mağara atarım belki şimdi. Öyle takılabilir bir süre bunlar. Alttan yine bir tarafta bir ısıtıcı pet koyabilirsiniz. Eğer evin içi biraz soğuk ise. Ama çok soğuk değilse de bu şekilde de idare edebilir. Su iç bakalım. Susamışsındır belki. Dediğim gibi detay görüntüler, detay videolar da daha sonra karşınızda olacağım. Şimdilik video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz daha fazla bu tarz içerikleri görmek için kanala abone olabilirsiniz. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Umarım daha çok yasal sürüngen olur. Daha çok sürüngen besleriz. Ve daha güzelleşir dünya diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.